Bugün sizlerle Minecraft B oynuyoruz. Bakın yanımda Berat yok çünkü o başka yerde oturuyor, ben başka yerde oturuyorum. En son videomuzda neler yapmıştık? Bir tane eve yerleşmiştik. Daha sonra beraber bir karar aldık. İkimizin ayrı bir ev olacak. Bu ev ortak ev olacak. Ben evim şuradaki en tepedeki küçük ev. Onu tam olarak göstereyim arkadaşlar ben size. Daha sonra Berat'ın evini göstereyim. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım aradı, bana sordu neden videolarım 5 dakika diye dedi. Onu söyleyeyim ben şimdi video izliyorsa eğer. Ben Mobizen'den video indirdiğim için biraz en fazla 5 dakika falan oluyor. Diğer türlü sorun çıkartıyor. O yüzden böyle oldu. Evinde burası, şurası crafting, şurada yatak, şurada chest. Burada sobalarım var, işte ocaklarım var. Berat'ın evini göstereyim. Berat'ın evi neresiydi? Hangisiydi ki Berat'ın evi ya? Allah, Berat'ın evi biraz şüpheliydi ya. Hangisiydi? Bu muydu ki? Yok, bu değil. Ya, evi biraz büyüktü de hangi evde onu hatırlayamadım. Berat'ın evi de burasıydı. Buraya ne yapmış ki ya? Uf. Yatak falan var işte, crafting. Öyle bir şey yapmış aklına sıra. Arkadaşlar bu videoda pek bir şey yapmayacağım işte. Biraz dolaşacağım, hayvan falan keseceğim. Bir dahaki sefere Berat da bizlerle olacak arkadaşlar. Ya birinci videoda biraz arkadaşlar küfür etmiş olabiliriz. Lütfen kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şunları ben bir chest'e koyayım. Belki bir dahaki videoda Yasin abi de gelebilir. Kaç tane kapı yapmış ya Berat da.
Şunları alıyorum ki arkadaşlar böyle bir şeyler falan yapalım diye. İşte falan yaparım. Adına sizi getirin arkadaşlar. Heh, zırh mırh yapalım diye. Arkadaşlar evde annem gil falan uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Lütfen kusura bakmayın. Bir önceki videoda burası yanmıştı zaten. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, eğer Minecraft 10.0 oynuyorsanız şimdi bölümün adına Steve diye, sonra da seed'in adına Steve diye girerseniz arkadaşlar direkt bizim bu köyde doğuyorsunuz. Hemen sağ tarafınızda işte şey var. Şey çıkıyor. <clears throat> Demirci binası. Demirci binasında eşyalarınızı alıp yerleşirsiniz. Ama habire şey olur arkadaşlar. Demirci eviyle karşısındaki eve yerleşmesini sevin çünkü o evler yanacağı için yerleşmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Şunları bari fırınlara koyayım da arkadaşlar. Öyle videoyu bitireyim. Hem yiyecekleri almadık ya. Tam yetti be tavuk da. Çıtır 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 çıtır. Hoppa. Hadi be, o gitmeyeydi iyi diyelim. Neyse arkadaşlar. Geçemedik. Şurada da yatayım arkadaşlar. Yatayım arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Tamam. Sevgiler, saygılar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinizi burada öpüyorum.